Merhabalar. Videokernel uygulamanızda e, görüntülerde kamera görüntüsü var ve real time akıyorsa ancak plaka okumuyorsa bununla ilgili bazı kontroller yapmamız gerekiyor. Bunun için videokernel uygulamamızı çift tıklayıp açıyoruz minimize olan yerden. Eğer şifre korumalıysa şifremizi girerek tamam diyoruz. Bu ekranda karşı karşıya geldiğiniz zaman ilk önce kontrol etmeniz gereken sol her kameranın sol üst köşesinde plaka tanıma ikonunun bulunması olacaktır. Dolayısıyla burada e, kameralarda bir plaka tanıma ikonu yok. Dolayısıyla buradan veri tabanını kontrol edeceksiniz. Veri tabanı ayarlarınızda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Plakaya tıkladığınız zaman S Q L sorgulara geldiğiniz zaman test et dediğiniz takdirde eğer problemsiz ise zaten problem olduğunu gösterecektir. Ancak problem varsa ayarlarınızda hata olduğunu gösterecektir. Buradaki hatayı söylüyorum. Kullanıcı adı sistem doğru ancak şifre girilmemiş ya da şifre bir türlü bir şekilde silinmiş. Şifre bir iki üç bir iki üç olmalı. Test et dediğiniz takdirde sorunsuz bağlantı yapıldığını göreceksiniz. Kaydettiğiniz takdirde sisteminiz düzelmiş olacak. D V R kısmına geldiğiniz zaman halen olmadığını göreceksiniz. Çünkü videokernel ayarları halen algılamadı. Bunun için programı tekrardan başlatmanız yeterli olacaktır. Masa üstünden videokernel kısa yoluna tıklayarak uygulamayı tekrardan başlatmanız yeterlidir. Programımız başlıyor. Bakın sol üst köşede plaka tanıma ikonlarını göreceksiniz. Bu ikonlar var ise ve çerçeveleriniz sarı renk ise sistem plaka okuyabilecektir. Ancak çerçeveniz, şifremle giriyorum ki tüm ayarları görebileyim. Çerçeveniz harekete duyarsız olarak ayarlanmışsa yeşil olacaktır. Dolayısıyla hareket görse dahi sistem plaka okumayacaktır. Bunun için yapması, yapılması gereken hangi kameranın çerçevesi yeşilse o kameranın kamera numarasına tıklayıp harekete duyarlı hale getirmeniz gerekli. Ve hareket gördüğü takdirde plaka okuyacaktır. Bu da problemimizi çözmüş olacaktır.